Başarılı ve en başarısız siyasetçilerini sormaya çalışıyoruz. Bakalım neler söyleyecekler. Ee, şu an Fethiye Salı Pazarı'ndayız ve halkımıza soracağız. Şimdi Muğla'nın en başarılı ve en başarısız siyasetçileri desem.
Ben siyasete katılmıyorum. <laughs> Yok yok yok.
Siyasette yokum diyorsun. Peki tanıyor musun siyasetçilerimizi?
Hiçbirini tanımıyorum.
Hiçbirini tanımıyorsun. Evet, Muğla'nın en başarılı siyasetçisi desek isim olarak kimi söylersiniz?
Behçet Saatçı'yı söylerim.
En başarısız siyasetçisi.
Osman Gürün.
Muğla'nın en başarılı siyasetçisi.
Hasan Özyer.
Muğla'nın en başarılı siyasetçisi.
Hasan Özyer.
En başarısız siyasetçisi.
Vallahi kim diyeyim ben? Büyükşehir Belediye Başkanı.
Merhaba, ben Ayşe Yuluk.
Ayşe Hanımcığım, Muğla'nın en başarılı siyasetçisi desek.
Ee, Behçet Saatçı bana göre. En başarılı o. Benim tanıdığım tek siyasetçi o. Başka bilmiyorum.
Muğla'nın en başarılı siyasetçisi.
Muğla'nın en başarılı siyasetçisi geldiğimiz şu günlerde siyasetin çok yoğun olarak görüşüldüğü günlerde daha fazla dikkatimizi çeken, seçildiği günden beri çalışmalarıyla başarı toplayan, bizim de gözümüzde nadide bir yerde olan Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekilimiz Sayın Mehmet Erdoğan en başarılı siyasetçi olarak görüyorum.
Muğla'nın en başarılı siyasetçisi desek.
Bilmiyorum ya, ben hiç öyle şeylerle ilgilenmeyin.
Siyasetçileri tanımıyorum diyorsun.
Tanımıyorum ya. Köyümüze gelip bir konuşma yapıyorlar. O kadar yani. Arabalarla dolaşıyorlar. Ancak.
Peki yine seçim geliyor, yine gelecekler mi?
Gelirler herhalde.
Peki kaç tane milletvekili var Muğla'da?
Kaç tane milletvekili var? Bilmiyorum ki. Ben sadece Fethiye'nin şeyini biliyorum yani. O da belediye başkanı. Milletvekillerini bilmiyorum.
İçin Behçet Saatçı, genel olarak Muğla için Osman Gürün.
Fethiye ilçesi için Behçet Saatçı.
Muğla için de Osman Gürün.
Muğla'nın en başarılı siyasetçisi.
Behçet Bey.
Bence de Behçet Saatçı. Muğla'daki diğer siyasetçi, siyasetçileri biz bilmediğimiz için şey vardı. Demir, e, Nurettin Demir nasıl?
Milletvekili.
Milletvekilimiz. O da iyidir aslında. Solda kaldığı için biraz <laughs> sessiz kim kalıyor?
Seçimden seçime gördüğümden tanımıyorum. Ha, hayırlı işler diyorlar, o kadar. Sona yok.
Muğla'nın en başarılı siyasetçisi.
Şu anda Behçet Bey.
Muğla'nın en başarılı siyasetçisi desek.
Hasan Özyer. Fethiye'de en başarılısı, hem iş adamı hem siyasetçi Hasan Özyer.
Salı Pazarı'ndaydık. Fethiye ilçesinin, Muğla'nın Fethiye ilçesinin Salı Pazarı'nda e, esnafımızın sesini dinlemeye çalıştık ama sorduğumuz sorularda Muğla'nın en başarılı siyasetçisi dediğimizde dört tane isim gündeme geldi. Hasan Özyer, Osman Gürün, Behçet Saatçi ve Mehmet Erdoğan. Baktığımız zaman en başarısız da çok fazla ses çıkmadı sevgili izleyiciler. Çünkü konuşmaya cesaret edemeyen bir e, grup vardı. Bunu yaşadık ama esnaf şu an e, biraz tedirgin, esnaf biraz yorgun. Biz de Muğla Türk olarak gündemi yakalamaya devam edeceğiz. Her ilçede sizlerle olacağız, sizlerle buluşacağız. Mikrofonlarımızı halkımıza uzatacağız. Bakalım onlardan gelen tepkileri, dilekleri, talepleri sizlerle buluşturacağız. Bizi izlemeye devam edin.